Evet, dudak, dudak dolgunlaştırıcıyı yapıyoruz. Şimdi bir çorba kaşığı vazelinimizi koyduk. Daha sonra bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı. Yazıyorsunuz değil mi? Bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı. Şimdi koyuyorum. Şimdi benim çay kaşığım var ama ben iki çay kaşığı koydum. Böyle de yapabilirsiniz ölçüyü. Bir tatlı kaşığı gliserin. Yavaş yavaş söylüyorum. Herkes yazsın. Gliserinimizi koyuyoruz. Şöyle ben tam bir tatlı kaşığı oldu. Gliserinimizi koyduk ve bir buçuk çay kaşığı tarçın yağı koyuyoruz. İşte işin sırrı zaten bu tarçın yağında. Tarçın yağımızı koyuyoruz. Bakın ben yaptım burada. Aynen böyle böyle bir şey olacak. Gösterelim. Bu uzun zaman kullanabilirsiniz bunu. Bunda bir bozulma olmaz. Bir buçuk çay kaşığı. Evet, tarçın yağını koydum. Şimdi böyle hızlı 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 karıştıracağım. Bunları bu vazelinin, evet aslında tahta kaşıkla karıştırsak daha iyi olur değil mi?
Ben karıştırayım onu Serap Hanım. Sen istersen şu şeyi seyircilerimizi sür.
Tamam, ben süreyim.
Ben karıştırayım onu.
Böyle karıştırıyoruz. Şöyle ben, hanımlar bilirler onları böyle hızlı hızlı karıştırmasını.
Neler koyduğumuzu bir daha söyleyelim. Bir çorba kaşığı vazelin, bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı, bir tatlı kaşığı gliserin, bir buçuk çay kaşığı tarçın yağı.
Bakın mis gibi de koktu aynı zamanda.
Evet, evet,
Şimdi ben denemek isteyenlere süreceğim.
evet. Götür seyircilerimize sürmeye başla istersen sen.
Tamam. Evet, bunu da, bunu da aynı şekilde.
Evet, evet, evet. Şöyle dudaklarına şöyle sürmeye başlayalım.
Evet, buyurun. <laughs> Şöyle ke- kendi parmağınızla sürün. Tamam, siz sürün, buyurun. Yok, çok olmadı. Şöyle. Heh. Tamam, yedire yedire.
Heh.
İsteyen var mı?
Şöyle kağıt peçetelerle silebilirsiniz.
<laughs> Tamam, geliyorum. <laughs> Tamam. Buyurun. Buyurun bakalım. Göreceksiniz etkisini. Buyurun, siz de buyurun. Bakalım dolgun dudaklarımız olacak mı? Şöyle zenciler gibi beklemeyin de. <laughs> o, o kadar olmayabilir ama. Var mı isteyen? Bakın böyle gösteriyoruz. Yo, çok almadınız.
Yani hiçbir şey olmasın. Deneyin, deneyin. Deneyin, nemlendirir yüz, dudaklarınızı. Bir de ben size ne öneriyorum? Dudaklarınız için arada bir kendi diş fırçanız var ya, kendi diş fırçanızla dudaklarınızı böyle hafif hafif fırçalayın. Ama hafif hafif. Onun üzerine bunu sürerseniz o zaman etkisini daha çok göreceksiniz. Ve nasıl süreceğiz bunu? Böyle. Şöyle cimcikliye cimcikliye. <laughs> Şöyle şöyle.
Bakın bunları, bunların, bunların hepsinde oraya kan toplandırmaya yönelik işlemler bunlar.
Şöyle şöyle. Masaj. Bakın. Evet, masaj yapa yapa şöyle. Şöyle şöyle. Evet, kan toplanıyor.
Evet.
Tarçın yağını da sen anlat içindeki maddeyi.
Tarçın, tarçın yağı e, içindeki etkin madde oradaki bol kan dolaşımını hızlandırıyor. Oraya bol kan geliyor. Tarçın yağını sürdükten sonra böyle tatlı tatlı bir karıncalanma hissedersiniz orada. Bilesiniz ki bu o bölgenin bol kan toplanmasına sebebiyet veriyor.
Evet, ben de sürdüm. Şöyle, evet, hafif hafif bir yanma olacak, ondan sonra geçiyor. İnanın hiç o kadar paralar vermeye gerek yok. Eczanelerde satılıyor, gördüm. Aldım da ve öyle keşfettim zaten. Ya dedim ki ben buna niye bu kadar çok para veriyorum? Aldım, denedim. Aynı işlemi bu da yapıyor. Bunu da keşfeden benim. Vallahi bilmiyorum, başka bir yerde hiç duymanız olanaksız. Çünkü baktım ki tarçın kokuyor. Yani içinde tarçın var. Deneyim dedim, vazelin koydum. Zaten üzüm çekirdeği yağı çok faydalı. Nasıl? Ha? Etkisini görüyor musunuz? Ha? Ya biraz, birazcık şöyle bir şey olacak. Azıcık böyle bir uyuşma hissedeceksiniz. Bakın, bakın nasıl etkisini görüyor musunuz? Durun.
Yakın kameradan gösterelim onu.
Tamam. Peçete alın.
Peki şu peçete, şu peçeteyi hemen şey yapalım.
Ben size mikrofon vereceğim. Nasıl geçecek o? Çok az bir uyuşma oluyor.
Buyurun peçete.
Ondan sonra geçecek. Bakın ben, ben sizde çok etkisini gördüm.
Hafif bir yanma var.
Evet, hafif bir yanma var ama o geçecek biraz da. O zaten o yanmayla birlikte dudağınız dolgunlaşmaya başladı bile.
Tarçın tadı çok hoş ama.
Evet, tarçın tadı çok güzel. Ama keşke sizin daha önceki halinizi de gösterseydik. Ben görüyorum yani gözle görülür bir şekilde dolgunlaştı değil mi?
Görünüyor.
Bakın <laughs> görünüyor diyorlar. Bakayım sizinkine.
Tamam. Derhal.
Evet, bakın sizde de öyle.
Evet.
Ama siz en son sürdünüz. Bu biraz daha durduktan sonra daha da dolgunlaşacak.
Tarçın kokusu genzime kadar.
Bakın. <laughs> Silmeyin, silmeyin.
Ben sildim ama.
Silmeyin vallahi. Kız, birazcık da kızartıyor. Çok az da.
Evet.
Ama güzel duruyor dudaklarınız. <laughs> Ben dolgunlaştığını gördüm. Gördüm. Var mı? Var mı başka deneyen?
Tamam, bir, bir beş dakika bekleyelim. Bakın beş dakika sonra daha çok etkisi ortaya çıkacak.
Serap Hanım, baktım senin yapacağın yok, yetiştireceğin yok. Hemen el attım da nihayet oldu limonata.
Ay.
Ben olmasam gene bugün de bu limonata kalacaktı. Olaya el koydum ve limonatayı bir an önce bitirdim. Şu da bir ekranda çekelim kardeşim limonatanın en son halini.
Evet. Kim ister götürün.
Şimdi seyircilerimize hemen ikram edeceğiz.
Tamam.
Fakat şimdi yönetimden de haber geliyor. O kadar hasretle bekliyoruz, biz içmeyecek miyiz diyoruz. Yönetime de limonatamızı yollayalım.
Tamam. Tamam. Tamam, bunu yönetmenimize verelim.
Peki. Şimdi misafirlerimize de ikram edelim.
Yönetmenimize verelim. Seninki nasıldı? Sulu sulu. Bakın, bakın sapsarı.
Harikaydı, harika. Benimki fark atar, fark atar, fark atar.
Sapsarı. Bizim bu...
Ben yarın da benimkini yapayım da benimkini yapayım da o zaman seyircilerimiz karar verirler.
<laughs> Li. Buyurun. Tamam dur. Çok evet tansiyonu varmış. Buyurun hadi. Hadi onlar daha... <laughs> Başka çıktı mı? Biraz daha.
Evet, biraz daha var. Bardak bulursak, bardak bir bardak istersek bir...
Tam başka isteyen. Nasıl? Bir dakika şimdi. Şimdi konuşalım. Sen sadece süzdün. Başka bir şey yapmadın.
Olur mu? En önemli kısmı. Ben ona enerjimi verdim, enerjimi. En güzel enerjiyi ben verdim, ondan oldu.
Buyurun. Buyurun efendim. Nasıl? İçen var mı limonatayı? İçtiniz mi? Ha, siz de alayım diyorsunuz. İçen nasıl olmuş?
Gerçekten çok güzel.
Güzel olmuş mu?
Evet.
Bak. <laughs> Tamam, çok teşekkür ederim.
Beğendim, gerçekten çok güzel. Sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun. Nasıl?
Evet, bardaklar neredeydi? Hemen
İçtiniz mi? Ha? İçen, içen teyzeye soralım. <laughs>
Çok güzel, çok güzel.
Tamam,
Teşekkür ederim.
bardağı.
Çok güzel.
rica ederim. Feridun Bey duyuyor musunuz? Çok güzel diyorlar.
Çek bardak.
Çok güzel dediler Feridun Bey.
Vallahi ayıp olmasın diyorlardır onlar.
Yok canım, aa, aşk olsun. <laughs> Aşk olsun. Tamam. Şimdi bir de ben kepekten bahsedeceğim. Eşim çok bahsetti zaten kepekten. O ağrılarda kullanıyor, bel ağrısında, diz ağrısında. Ben de bununla peeling yapıyorum.
Çek.
Hatta bunu deneyelim. Sizinle beraber yapalım. Şimdi ben şuradan bir kap alacağım. Bu cildinizi arındıracak, temizleyecek. Bir tatlı kaşığı kepek kullanıyoruz. Yine bizim tatlı kaşığımız olmadığı için ben iki çay kaşığı koyuyorum. İki çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı kepek. Bir tatlı kaşığı sirke koyacağım. Sirkemizi alabilir miyim?
Açalım. Ve bir tatlı kaşığı da yoğurt kullanacağım.
Ben bunu açayım Serap Hanım, sen başka şey devam et.
Tamam. Şöyle yoğurt koyuyorum. Şöyle iki çay kaşığı koydum ben. Bunu hemen karıştıralım. Şimdi sirke de geliyor.
Ne kadar sirke?
Bir tatlı kaşığı da sirke.
O zaman iki çay kaşığı.
Tam iki çay kaşığı olacak. Evet. Biraz da tamam. Evet. Şimdi bunu yine böyle karıştırıyoruz.
Sirke de her sirkede olabilir mi? Yani elma sirkesi olabilir, nar.
Her sirke ama elma sirkesi olsa daha iyi olur.
Tamam.
Şöyle karıştırdım. Gördüğünüz gibi. Hani diyelim ki banyoya gireceksiniz. Banyo yapmadan önce, duş almadan önce bunu güzelce yüzünüze sürün. Bu yüzünüzde kurusun. Sonra banyoya girdiğiniz zaman bunu kuruduktan sonra böyle ovarak çıkartacaksınız yüzünüzden. Bu ovarak çıktığı zaman hani aynı kese işleminde olduğu gibi cildinizde ölü derilerden temizlenecek. Şimdi,
Şimdi bunda neler var? Bir daha bir söyler misin?
şimdi bunda neler var? <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha tekrar.
Kepek, kepek.
Tamam, kepek var. Bir tatlı kaşığı kepek var. Bir tatlı kaşığı sirke var. Bir tatlı kaşığı yoğurt var.
Tamam. Tamam.
Hani ben neden güldüm?
Bunu güzel.
Dedim buna da mı karışacak acaba? <laughs> İçine, <laughs> içine şunu da koysak, bunu da koysak mı diyecek acaba dedim ama.
Tamam.
Tamam, şimdi uygulayalım. Karbonatla gider. Yoğurt, yoğurdun içine bir çay kaşığı karbonat koysun.
Şimdi seyircimizin biri, seyircimizin biri reklamlardan sonra cevabını vereceğiz.
Vallahi bir, bir deneyin yani, onu da yapacağız burada. Evet, isteyen varsa deneyin bunu ben.
Ayrılmayacaksınız, ayrılmayacaksınız. Kepekle ilgili, zayıflamayla ilgili diyetimizi anlatacağız reklamlardan sonra.
Var mı isteyen? İsteyen yok.